Bekletmedim, yaptığınız ayıp.
Lan şu bloke! Lan! Sektiremem sana. Hayır, hayır, hayır. Hayır, kodu!
Koydum.
Koyamadı, koyamadı, koyamadı. İşte bu, işte bu. İki kişi oluyorsunuz.
Vur oğlum.
Ben oynamam ki bu. Kaseli koy.
Alırsın alırsın.
Nereye alıyor? Nereye alıyor? Nereye alıyor?
Ya.
Kazandım. Kodumla kodum.
Merhabalar arkadaşlar,
Merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
bugün size
Sizlerle beraber
Sizlerle birlikte Roblox'ta Bedwars oynuyoruz.
Roblox'ta
Agalarla 1 vs 1 vs 1 vs 1 v yapıyoruz.
Minecraft
Hadi videomuza geçelim.
Abart. Aramızda yapmıyor, aramızda yapmıyor.
Aramızda yapıyoruz maalesef.
Hayır, hayır, hayır.
No, sen.
mükemmel kanka.
Ne olur ablam, sevdiğin altın olsun ablam. Tuttum.
Maşallah.
Onunu çok fresh oynayacağım diyorum.
Arkadaşlar size şimdi taktiğimi göstereceğim. Direkt böyle böyle yapıyorum.
O taktik çok sigma bir taktik.
Sonra şöyle şöyle yapıyorum. Ve bazı
Allah Allah.
Bize değil.
mesela size taktikler öğreteceğim. Mesela bakın arkadaşlar, çok güçlüyüm bak bak.
Bize bile demiyorlar.
Mouse'un sesi gelmiyor ama bu kadar güçlüyüm, o kadar yani. Makro.
Kendisiyle gurur duyuyor adam, ne yapsın?
Bu ne ya?
Makro. Pop arkada makro açıkken. Aa, makro, mouse makrosu ne bileyim ben nasıl anlatacağım sana.
Makro mu lan? Ana oyun böge girdi.
İsmo direkt ortaya gelmiş.
Aa.
Geliyorum İsmo.
Bak lan.
Geliyorum İsmail. Ananı!
Ananın şüpheli.
On insulte pas dans les vidéos.
Düştüm ya.
Aha.
O kadar blok aldım. Çöpe gitti hepsi.
Gel.
Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bu
Sen ne
Kestim.
gerizekalı.
oldu? Hemen kılıç çekmiş.
Bunları yenmek için.
Bah, j'étais obligé mon gars. Hayır! Gözüm gitti.
Bak dedi.
Oh, shit. Arkadaşlar bu benim enayiliğimdi.
Keriz.
Bir şey olmaz.
Keriz.
Sen tam bir enayisin. Nasıl iyi koydun mu?
Personne qui t'a parlé toi.
Oo.
Beyler ben böyleyim adamım.
Birazdan sana koyunca göreceğiz.
Ah!
Hayır.
Osman.
Biri.
<laughs> Direkt gitti Osman'ımız.
Ben Noel Baba olacağım, siz görün.
Hayır, canı yok. Can kazanıyor. Özelliğini yiyeyim.
Ananı ben özellik basmayı unuttum. Hile var.
Bana ne?
Bana ne?
İsmail bu eli kazandı, ben size söyleyeyim.
Oo.
İşte birini öldürürsem öteki gelirse ben canımı basarım giderim. Hiç uğraşmam.
Hemen yatakları kırmıyoruz ama. Ya öyle bir kural olsun yani. Şimdi
Bir 10 dakika geçsin ya. Az bir video sarsın.
bir video olsun.
Lan önceden yayınımız ya.
Biraz önce ne dedik? Senin yüzünden biraz önceki video yattı İsmail.
Wow.
Hey o çocuğum.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle direkt yolları kuruyoruz.
Aras biraz daha gelmeye devam edersen sana 31'e çekerim lazım.
<laughs> Sansür, sansür basıyor.
Bana lan.
Gelsene, gelsene, gelsene. Tapır, tapır. Gel, gel buraya.
Ben bir can bassın sana göre.
Hayır, basamayacaksın. Aha vallahi öldürdüm. Aha.
Ya Emir Ozan yaptı.
Kim o?
Bay Emir girmek istiyor herhalde, bilmiyorum.
Emirko.
Putain. Hayır, hayır kaybedemem.
Üzgünüm ama kaybedeceksin.
Hayır, ölmedim. İşte bu.
Canı yok, canı yok.
Tiger. <laughs>
Canı yok ya.
Bu Emir ne demeye arıyor ki? Ne demeye arar ki? Ha.
Beni mi arıyor?
Tuvalet
Oyundayız. Grup arıyor. Ya Emir arıyor da başka biri.
Emir arıyor, kim arayacak?
Oğlum PlayStation'dan oynamaz.
Play'den mi oynuyorsun?
Vay.
Tutak tu faisais mal toi biledi.
Oo.
Aha. Aha. Geliyorum dostum.
Yataklar ne zaman kalkmaya başlayacak?
10 dakika olunca. Hayır elmas çektiremem sana. Hayır. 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 Kodu.
Koydu.
Koyamadı, koyamadı, koyamadı. İşte bu, işte bu, işte bu, koyamadı. Ben çekeceğim elmas seti İsmail. <laughs>
Biri yatağını hiç korumamış. Kim o?
Lan kıramayınız diyoruz ya, 10 dakika diyoruz. Osman çufulayın konu diyor.
Vur ana Osman vur.
O ne lan?
Kaç, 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 kaç. Geldi mi?
Bir şey fark ettim. İsmail işine gelince yapıyor biliyor musun? <laughs>
Korudum ki, korudum ki, korudum ki, korudum. <laughs> Yeah, gene de öldüremedim.
Ya adamın canı yok.
Gene de öldüremedim. <laughs> Çok güçlüyüm. Aha, elmas çektim. Bittiniz.
Veş.
Ben daha demir.
Çektirmem ki artık size bir şey.
Kim benim base'ime geldi?
Ben klavye soru oynayacağım galiba. Çalışın.
Hanginiz benim base'ime geldi?
Bilmiyorum.
Ne bileyim.
İsmail bana saldırmasaydın, bu zümrütleri toplasaydın daha iyi olurdu senin için.
Aras geldi. Aras sen geldin nereye?
İki kişi oluyorsunuz.
Vur ona.
Ben oynamam ki. Bu kasili kuy.
Alırsın, alırsın.
Nereye alıyor? Nereye alıyor? Nereye alıyor?
Ya.
Nereye alıyor? <laughs>
Siz hepiniz Eşref'te!
Hep mi kabul?
Sen o
Bavi hile yapıyorsunuz şu an.
Biz.
Yo ben.
Bavi siz. Hı.
Bak.
Aldı ki. Aldı ki. Hı. Hile ya var bir hile yapıyorsunuz ha. Onun döcü.
Yo.
Takım alıyorsunuz. İkiniz geldiniz bana saldırdınız.
Yo.
Az önce.
Gel.
Niye geleyim ki?
Ha na na na.
Hayır. Hayır. İşte bu.
Mim mum mum mam mim mum. Mim mam ma.
4 tane zümrüt.
Veriyor mu azıcık?
Kaçacağım.
Ekip yapmışsınız bildiğiniz.
Yo ben ne yaptık?
Yo.
Ekip olarak ne yaptık biz?
Siz ikiniz geldiniz bana saldırdınız. Ben Osman'la ekip falan yapmadım şu an.
Ben sandığa nasıl atacağım?
Ata, sen atma bekle ben geliyorum, tamam mı?
<laughs>
<laughs>
Lega dikkat edin, 3 dakika aman 2 dakika kaldı.
Komik değil.
Yatakları sonra kırabiliyoruz. Sonra demeyin abi benim yatağımı niye kırdınız etu diye.
Ben
Yani kırabiliyoruz.
klavyeyi su takacağım. Vay. Tamam, sandığa koydum bunu. Klavye suyu oynasam keşke.
Hı.
Lan bu ne ya? O yol hangi? Yataklar ne zaman kırılıyor?
Son 2 dakika. Ben ne yapacaktım?
İsmail Allah'tan bir tane sanmışsın.
Bir ekip yapın böyle ya.
Ekip mi yaptım?
Ne dedi?
Biraz önce ikiniz bana saldırdınız.
O biraz önce. Şimdi ekip mi yaptım?
Yani yaptın mı yaptın ontuka. Yani ben onu diyorum.
Tamam ben yapmadım demiyorum.
Allah. Tamam, siz de Osman'la yaptınız az önce İsmail'e.
Ben İsmail Mempa.
Yo, no, mempa. Mempa.
Ben Osman'la İsmail'e mi saldırdım? Yo.
İsmail saldırmadılar mı lan bu?
Saldırdım saldırdım.
Oh shit.
Ana sen nerene dinliyorsun bazı lafları?
<laughs> Kamu ontucu nerende dinliyorsun?
Hop şöyle koruyoruz.
Hop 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 hop.
Çok çok ciddi koruyorum o. Gelip de kırana.
Aa, daha fazla vurmaya giriştim kadın. Ben de onu bile yapmadım.
Ne?
Satılmış diyorum.
Benim yolum bok.
Osman!
Bir tane alayım lan.
Zümrütleri versene.
Bir tane alayım, bir tane.
Bir tane zümrüt versene. <laughs>
Ya sen bu kız hemen saldırı.
Ananı satayım.
Ananın amını satayım.
Hemen de saldırıyorum diyorsun da herkese saldırıyorum şu an. İsmail'i öldürdüm. Sonra seni öldürdüm. Sonra Aras'ı öldürdüm.
Ölmez ki artık. Bu satmış bitti. Kazanan sat. Bu maçın kazanı belli oldu artık değil mi?
Öyle diyeceksin İsmail kazanacak. Ben biliyorum. Adın Aras senin.
<laughs>
Hı.
Maçın kazanı satmış oldu.
Tiger. <laughs> Demeyin öyle.
<laughs>
Nazar değiyor sonra.
Diyeceğim. Diyeceğim.
Derseniz gaysiniz.
Tamam. <laughs> İsmail kaybedecek.
Tamam Osman, orayı sana bıraktım ya da ya. Aa, İsmail almış. Lan benim elmas kaynağım yok.
Oh my god. Çok önemli bizim için.
Osman!
Osman şişti. Osman şişti.
Ama
Osman hazır mısın pandikime?
<laughs>
sen hemen de
No. Sen benimkini kırarken iyiydi.
kırdın mı?
Kırmaya giderken iyiydi yani. Yanlış anladım.
Heh. Şöyle oldu.
Satılmışa hiç kimse bulaşamaz ki şu an.
Bu Aras Famta göl ya.
Öldük biz.
Senin yüzünden sansür koyacağım videonun her yerine.
<laughs>
Video aşvan kat sansür olacak yemin ediyorum.
Oh. Bana bulaşmayın da ne yapıyorsun? Ananı satayım. Kim bezdi?
<laughs>
O.
<laughs> Ananı satayım kim bezdi?
Gördün zaten şimdi kim neyse.
<laughs>
Aras sen dikkat et. Allah'a emanet ol.
Ya oğlum ben satılmış. Oğlum.
Bana oynarken iyiydi Aras.
Ben bilmiyorum.
Bana oynarken iyiydi. Boş yapma. Hı.
Ben yoktum bu işte.
Hı. Bu işte Osman yoktu.
Sen var. <laughs>
Yoktu. Osman falan yoktu.
Lan benim zümrütlerim nereye?
Kim beyzi kırıyor? <laughs> Ananı satayım kim beyzi?
Ne?
<laughs> Ananı satayım kim beyzi?
Çaresizlik.
<laughs> Ananı satayım opsiyonel.
Ananı satayım senin. Ananı.
Mersi Osman.
Hı.
İsmail ne yapmaya gidiyorsun? Sorabilir miyim?
Botu kesmeye gidiyorum. Elmas basarım.
Geliyorum bebeğim. Bekle benimle kas.
<laughs>
Beni öldürmeyin.
Kim yolladı bunu?
Beni öldürene 1 euro. Şaka yaptım, 0 euro.
Çaresizlik.
Hanginiz yolladı bu şeyi?
Para teklif sonra geri ilahi.
Ben değilim. Neyim?
Neydi ya? O zaman Aras bu.
Aras artık base'den çıkamaz ki korkudan. Çıkmış ya adam zümrüt topluyor. <laughs> Adam zümrüt topluyor.
Ne oldu da burası gideyim ne oldu?
<laughs> Ne oldu lan?
<laughs> Ne olur opsiyonel.
<laughs>
Ne olur opsiyonel. Ne olur bırak gideyim.
Ne yapayım? Ay gibi kuş misin?
Ne olur bırak gideyim. Abicim lütfen vurmayın ya.
Tuttuğun atını.
<laughs>
Ananı ya. Osman var ya, Osman ya.
Osman'a niye şimdi küfür ediyorsun? Sorabilir miyim?
<laughs> Etmedim ki.
Ya Aras ko.
Bakalım neler.
Aa, base'imde kim var? Ananı satayım, patlatmış. Hayır.
Aa!
Kırıyor mu? Kıramıyor, kıramıyor Okan. Hayır.
Nasıl
Kırdı. Ağzına sıçtım şimdi sen.
Aha sıra bende.
Thank you. Thank you.
Sen benim base'imi kırdın ya Temoh.
Sağ ol. Opsiyon.
Yazmış base'ine gidiyorum ama hiçbir şey yapmayacağım. Tank sadece bir yere gideceğim.
Ekip.
Elleyemeyeceğim. Ellemeyeceğim tank et.
Lan bana ne geliyorsun?
Bir şey yapmayacağım. Tank et, tank et. Vallahi bir şey yapmayacağım.
Yemin ettin. Putain kırdı lan Jesem.
Vallahi bak sen alınmadım. Tank et. Viyas atmış Viyas.
Hayır.
Ne takım yapmıyoruz. Birazdan zümrüt set çekeyim de İsmail senin bir hakkını alayım.
Oo, satımı çek çek bu.
Çek. Karizmamı çek.
<laughs> Senin karizman bu.
Hadi.
Biri gelmiş. Yanlış görmüyorsam. Değil mi Osman?
<laughs>
Şimdi benim base'imi kıracağınız ben biliyorum.
Bana ne senin base'inden ağzına tüküreyim ya.
Osman benzinle biri var sanki ben mi yanlış görüyor?
Kimse yok.
Aras.
Aa, patlatıyor Aras senin base'in herhalde.
Yo. Ya oğlum ben sizin base'de bile değilim.
Evet. Gelen geçen bilmiyorum.
Yanıyor Osman base'in.
Oo.
Ben fakir evde, ben kendi evimde fakir gibi duruyorum. Siz
Lojik İsmail birisi attı.
Vallahi ben atmadım. Benim base'ime de İsmail saldırdı. İsmail. Herkesi kendine düşman ettin lan.
İsmail. Belki maç sen gittin ha.
Hayır şu an gitti o bence no.
Sen benim kafamdaki planları bir görsen nasıl plan diye.
Burayı ne demeye yaktın acaba?
Sanki bak.
Tank gitti oğlum.
İsmail yatağına görüşürüz.
Orospu.
Adam. Adamın dibi Aras.
Aras bunu ben yapacaktım.
<laughs> Geliyor mu? İntikam alırım böyle.
Ananı sikeyim o ne?
Al intikam. Anana satayım gitmedi.
Üstündeki kimdi öyle? Üstündeki kimdi?
Benzindeki kim? Hangi enayi?
Ben vallahi özür dilerim. Vallahi özür dilerim. Vallahi özür dilerim.
İsmail aklındaki planlar neydi?
Gel lan.
Satılmış oradan geçebilir miyim?
Geç geç. <laughs> Bittiniz. Bakın üst.
Bye bye. Oo. 4 tane zümrüt almış.
Hop.
Gate.
Ama İsmail'i yenemezseniz ha.
İsmail patlattın mı?
Evet.
Zümrüt set kim lan öyle?
Benim anin bir şey yok ki üstümde. Bir şey yok ki
Satılmış patlatalı yıllar oldu.
Elmas set bile çekmedim dayı.
üstümde.
Elmas set bile çekmedim.
Satılmış patlatalı yıllar oldu.
Kim patlamadı?
İsmail planın neydi diye.
Sen patlamadın.
<laughs> Osman. İsmail satılmıştan kork.
Osman kendini koru. Bu eli Osman alabilir. Çünkü beyzi patlamadı daha.
İsmail oraya gidiyordur.
Ya.
Ondan beklerim. Osman Bey'ini kim yaktıydı biliyor musun ilk başta?
Sen.
Evet. Küçük küçük.
Şaka
Küçük küçük ateşleyeyim sonra İsmail satılmış oradan bağırır dedim. Bağırdı. İsmail oraya gitti sandı Osman. İsmail oraya gitti. Aha şimdi tam yemelik zaman dedim. <laughs> Yedim. Beyzini.
Birazdan şey set çekeceğim Nega. Aman zümrüt kılıç.
Osman git satılmışa kırdır beyzini kaybet. Adam hala demir setme.
Ben iki zümrüt alayım. İki zümrüt lan.
Adam artık yakmış bu dileniyor.
<laughs>
Elmas set bile çekmedim. Yaptığınız ayıp.
Lan şu bloke! Lan!
Yes.
İsmail bana vurmadı ki.
Osman öbür beyze niye gidiyorsun?
Önceden vurmuştur.
Aa zümrütüm vardı la benim sandıkta.
Oo!
Ölmedim.
Nasıl ölmüyor?
Aras sağ ol zümrütler için.
Ölmedim. Vış.
Osman şuradaki taşı kır. Osman şuradaki taşı kır.
Şuraya mi?
Geri git.
Sikahı. Ama zümrütler ona gitti lan. Olmadı ki bu şimdi. Vış ölmedim.
Nasıl vermiyor ya?
Onu kır, onu kır. Onda zümrüt var.
Ölmedim.
O değil, o değil.
Ha?
Öndeki, öndeki.
Vallahi ölmedim. <laughs> Ya öldüm mü?
Buradan o işte o.
Geri anime oldum.
Bu
Öbürü yanın arkanda. Ha o işte.
İyi hocam ne anladım ben bu işten?
Geldi mi?
Bu benim herhalde özelliğim biliyor musun?
No.
O zaman bende gözüküyor tek.
Satılmış dur gelmeyin gelmeyin stop stop. Aa.
Tamam gelmiyorum. Bir
Ben bir şeye bakacağım. Hemen 2 dakika bir şeye bakacağım.
seni öldürebilir miyiz?
İsmail Beyzin de şu an çalışıyor.
Benim elmasla zümrütlerim nereye gitti?
Bilmiyorum, İsmail'e gitmiş olabilir.
Alan ben kendi zümrütlerimi almışım ya oradan.
Mal.
<laughs>
<laughs> Osman t'es vraiment bête voilà. <laughs>
Agra.
Le rapport.
Ha?
Hagran alaka.
Ne bileyim. İyi kaka kokuyor. İsmail ne zaman o?
Hayır. Ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim.
E sen düştün.
Satılmış her vurduğunda can kazanıyor.
Kim o mu?
Ve
İşte onun özelliği de çok süper bir özellik. Kimsenin beyzi kalmadı. Lan ben ölüyüm normalde.
Osman öldü seni.
Baksana yukarıda bir yazıyor, sıfır yazıyor benim şeyimde. Bu eş.
Hocam o zaman kazanırsam diye ben saymam ki.
Niye?
Ölüsün.
Benim özelliğim herhalde o. Ne biliyorsun?
Kitin var mı?
Öyle olsan sıfır yazmaz orada.
Ne bileyim ben.
Şimdi sayıyor ama
Ben hem bögde bög öldüm. Ben bögden öldüm. Sen beni öldürmedin ki.
beklenmeli ki aşağı düştü.
Ben hayır bloke oldum. Bloğun içine girdim. Çok blok koyduğum için bloğun içine girdim. Yani.
Çok güzelmiş bu arada.
Osman niye patlıyorsun? Bilmiyorum.
Ara saat kaç oldu şüpheli.
Bakayım. Evet. No. 10 dakika var.
Kazmış gelsene bir şey deneyeceğim. Sen zaten beni öldürebilirsin zaten sonra. Kazmış.
Ne? Adamla bir vs 1 yapıyorum sen satılmış diyorsun.
Gel.
Bana bir şey deneme.
Tamam.
Göt beni patlatacak ya.
Gel vereyim zümrüt.
Niye zümrüt veriyorsun sen bana?
Oğlum daha ne istiyorsun, zümrüt vereceğim. Kazanamayacağım o yüzden.
E ver. Ver o zaman. <laughs> Allah Allah mosan vavuş. Ver ver.
Nasıl atıyoruz?
Lan be envanterini alıyorsun atıyorsun dışarı atıyorsun.
Ben siz yerine olsam.
Hadi Ferit.
Ben siz yerinizde olsam adamları
Bu ne?
Lan at hadi.
direkt saldırırım.
Atıyorsan at, atmıyorsan atma.
Bu ne?
Göt. C'est carré. <laughs> Çünkü Osman'ı öldürmem için bizim prensip kalmadı diyorum. <laughs> Osman satılmış bir daha düete.
Kanka. Ben atlarım. Sen hiç uğraşma.
<laughs> Kazandım. Kodumla kodum Galata.
Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Öbür arkadaş nerede derseniz çıktı. Haberiniz olsun. Allah'a emanet olun. Ciao.
Bay bay.
<laughs>